1915 yapımı Vampirler filminin 10. ve son bölümünden bahsetmek istiyorum. Korkunç Düğün. Le Mondial gazetesinin muhabiri, yakışıklı, zeki, çevik, dinamik, atılgan, bizim canımız ciğerimiz, gazeteci, dedektif muhabir Philip Guerin de nişanlısıyla evlenmiştir. Mazamet de evlilik yoluna girmiştir. Bu arada baş vampir Zehir de Irma ile evlilik yoluna girmiştir. Yönetmen, bakın burada tertemiz bir masumiyet üzerine kurulu, bembeyaz kar gibi akpak iki evlilik kurulurken diğer tarafta da çalıntı para, kanlı para, gasplar, cinayetler, kötülükler üzerine kurulan bir yuva. Bir yandan da onu göstermiş. Seyirci aynı anda iki farklı kutbu, iki farklı düğünü bize gösteriyor. Hiç filmin ayrıntılarına girmeyeceğim. Louis Feile de yine bu bölümde de artık bu son bölümde iyice çıtayı yükseltmiş. Senaristliği, çekimler, aksiyon sahneleri, yönetmenliği zirvede artık. Hiç girmeyeceğim bölüme. İpuçları birleştirile birleştirile, şifreler kırıla kırıla, takip aksiyon sahneleri artık çöze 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 en sonunda Philip Guerin ve Mazamet'te düğün bu arada büyük bir gizlilik altında yapılacaktır. Düğünün yapılacağı villayı bulurlar. Çok önemli suç örgütlerinin başları, bütün vampirler çetesinin en önemli grup üyeleri, herkes o gece orada bulunacaktır ve Philip Guerin de, Mazamet de ve bütün Paris Polis Teşkilatı Düğünü basarlar, büyük bir arbede ve çatışma çıkar. Bu çatışmanın sonunda önemli çete başları, en önemlisi baş vampir Zehir ve Irma Vep öldürülür. Böylelikle tarihte ilk defa mutlu bir gün, bir düğün korkunç bir şekilde sonlandırılmıştır ve bundan sonraki bütün bu ve bunun gibi sonu kötü biten, vahşice biten ölümlere ya da ölüme neden olan düğünlerin, düğün sahnelerinin, bu konuların bir ilki olmuştur. Yine Louis Feuillade de yine bu sahneyle, bu bölümle sinema tarihinde yine bir ilke imza attı. Ölenler masum değildir. Kötüler hak ettiği cezayı bulmuşlardır. İşte film genel olarak mutlu sonla biter. İşte Philippe Guérin de evlenmiştir. Mazamet de evlilik yoluna girmiştir. Uzun yıllardan beri Paris halkının başına bela olan çetenin kökü kazınmıştır. Paris Polis Teşkilatı büyük bir başarıya imza atmıştır. Seyirci de derin bir oh çekmiştir. Seyirciyi mutlu etmiştir Louis Feuillade de. Çünkü seyircinin yıl 1915'tir. Dışarıda bütün vahşetiyle Birinci Dünya Savaşı devam etmektedir. Böyle bir mutlu sona ihtiyacı vardır seyircinin. Her zaman derim, Louis Feuillade de döneminin nabzını, halkın, seyircinin nabzını en iyi şekilde tutmuş, çok başarılı bir yönetmen. Sürrealizmin kurucusu André Breton'un da dediği gibi, bu film için söylediği gibi, yüzyılımızın gerçeği modanın ötesinde demişti. Ne kadar da doğru demiş. Hakikaten bu film için hakikaten de öyle. Kendinden sonra gelen nelere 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 öncülük etmiş. Filmden esinlenerek Federico Garcia Lorca 1934 yılında Kanlı Düğün oyununu yazmış.
O kadar çok beğenilmiş, o kadar çok sevilmiş ki piyes yüzlerce kere sahneye kondu. Milyonlarca seyirci tarafından tekrar tekrar izlendi. Tarihin gelmiş geçmiş en iyi oyunlarından biri haline gelip en üst sıralara oturdu. Daha sonrasında 1981 yılında bir İspanyol filmi Kanlı Düğün çekildi. Gerek bizde Yeşilçam'da, gerekse Avrupa ve Amerika'da, Hollywood'da bir sürü sonu kötü biten, hiç beklenmedik sonuçlar doğuran, şok edici sahnelere neden olan korkunç düğünlere vesile oldu bu bölüm, bu film ta ki günümüze gelene kadar Game of Thrones'un meşhur kanlı düğün, pardon Kızıl Düğün bölümüne, Kızıl Düğün sahnesine gelene kadar. Hepimiz ekranların başında şok olmuştuk. İzleyenler bilirler, izlemeyenlere de küçük bir anekdot geçeyim. Bütün iyiler bir anda düğünde takır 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 vahşice öldürüldü ve o sahneden sonra dizinin bütün gidişatı, bütün olaylar, bütün karakter değişimleri büyük bir değişime, erozyona uğradı dizi. Muhteşem bir bölüm, muhteşem bir sahneydi. En sonda yakın tarihte cinli minli bir filmdi. Yasak Düğün diye yine böyle korkunçlu bir düğün çok yakın bir tarihte çekildi. Diyeceğim oldu şu, deha yönetmen, deha senarist ve yapımcı yine bir ilke imza atarak ilk defa mutlu bir günü korkunç bir şekilde bitirdi. Evet, korkunç insanların sonu da korkunç oldu. O ayrı. Film mutlu bitti ama ne olursa olsun yine de türünün ilk örneği. Böylelikle 10. bölümünde sonuna gelmiş bulunuyorum.
Ve bunun haklı gururunu yaşıyorum. 440 dakikalık bu devasa film, 1915 yapımı Vampirler filmi, bir iki tane uzunca makaleden gayrı, o da ya bir ödev ya da zorunlu bir şey. Hep böyle, bizde Türkiye'de değil dünyada da bu böyle 5-6 cümleyle geçiştirilmiş. Aylin Dönmez ile Sanat kanalının farkı, hak edene hak ettiği değer verilir efendim bu kanalda. 10 bölüm olarak 10 bölüme de 10 ayrı video çekmenin haklı gururunu yaşıyorum. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Her bölüm için yeterince konuştum zaten. Harika bir film. Kesinlikle tavsiye ediyorum. 1915 yapımı Vampirleri izleyin. Bir sonraki videoda buluşmak, görüşmek üzere. Esen kalın.